Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu silahın kötü adamlara merhameti yok.
Toplan.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
İlk kan.
Atışım her zaman hedefini bulur.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Bu fazla kolay oldu. Ha! Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim. Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun. Ye kafana! O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Biz hazır, gelmez.
Bir düşmanı katlettin.
Hedefe kilitlenildi. Ye kafana! Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Düşman kaplumbağayı katletti.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Hey sen! Olduğun yerde kal. Sahne parlasın.
Seri katil.
Solo kill.
2'de 2.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Ye kafana! Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Kana susamış. 2'de 2.
<laughs> Sakın beni hafife alayım falan deme.
Takımın bir kuleyi yıktı.
Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak. Ye kafana! O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Hedefe kilitlenildi.
Düşman katledildi.
Solo kill.
Seri katil.
Ye kafana! Asla geri adım atmayacağım.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Atış serbest.
Rakipsiz.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen? Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Daha yeni ısınıyorum. Sahne parlasın.
2'de 2.
<laughs> Bu fazla kolay oldu.
3'te 3.
Really damage. Superb tanking.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Solo kill.
Kana susamış. Düşman katledildi. Efsanevi.
Daha yeni ısınıyorum. Atış serbest.
2'de 2.
<laughs> Bu fazla kolay oldu.
Superb tanking.
Ye kafana. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Solo kill.
Efsanevi.
Solo kill.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. 3'te 3.
Saldır, parlasın.
Manyak.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen? Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Epic outplay.
Ezip geçti.
Ye kafana.
Takımın bir kule yıktı. 2'de 2. Efsanevi.
Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim. Çiyo! Çao!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu şey Eruditio yapımı mı yoksa? Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Takım arkadaşın takımın bir kule yıktı. Düşman 2'de 2 attı.
Ha! Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olur.
Efsanevi.
Superb control.
Atış serbest.
Düşman katledildi.
Superb AoE.
2'de 2. 3'te 3.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen?
2'de 2. Rakip katledildi.
Brilliant tanking. Superb damage.
Bir kuleyi yıktın.
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Instant kill.
Efsanevi.
Buraya kadar.
Baba, eve geri dön.
Zafer!
Silahım hazır. Ben de öyle.